Merhabalar, Kutadgu Bilig'le ilgili çalışmamız. Benim adım Kutadgu Bilig, yalan söyleme, doğruluktan ayrılma, yaptıkların karşına çıkmayacak sanma. Evet, Kutadgu Bilig'le ilgili yazdığım şiiri sizlere takdim edelim. Benim adım Kutadgu Bilig, yalan söyleme, doğruluktan ayrılma, yaptıkların karşına çıkmayacak sanma. Kibirlik taslayan adam olsun uyuz enik. Bu eseri okuyan her, her iki cihanda olsun mutlu. Hükümdar kün doğdu, adil ve kutlu. Vezir ay doldu, halkı eder mutlu. Ögdülmüş vezirin oğlu akıl, odgurmuş derviş zahid. Allah'ım sen bizi affet. Kün doğdu, ay doğdu, ögdülmüş odgurmuşa selam olsun. Bu eseri okuyan her iki cihanda mutlu olsun. Zeki okudu, Zeki yazdı. Bu şiir burada bitti. Beni dinleyen dostlarım, hepinize eyvallah. Hepiniz emanet olun Allah'a. Şimdi eserle ilgili birkaç bilgi sizlere takdim edeceğiz. Kutadgu Bilig yazarı Yusuf Has Hacip'tir. Türk Edebiyatı'nın ilk siyasetnamesidir. Aruz ölçüsü yazılmıştır. Mesnevi nazım şekliyle kaleme alınmıştır. Eserde altı bin altı yüz kırk beş beyit, yüz yetmiş üç dörtlük mevcuttur. Eserin içerisinde dört alegorik kahraman mevcut. Ay doğdu, vezir, mutluluk. Kün doğdu, hükümdar, adalet. Buraya baktığımız zaman kimi görüyoruz? Ögdülmüş, vezirin oğlu akıl, odgurmuş, derviş, zahid. Allah'ım sen bizi affet.